Sevgili arkadaşlar, yeni sezonda, yeni R P sezonunda yeni premium sandığımız var. Premium sandığımızda gördüğünüz gibi çok efsane materyallerimiz var. Bir adet yükseltilebilir A V M ve A V M'nin aynı şekilde aynı renkte parçaları var. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi bunu bir deneyeceğim. Şurada bir önce teklilerle başlayalım. otuz ucu indirimlerim var. Bir basalım bakalım. Hiçbir şey gelmedi. Bir daha basalım. Evet, gene hiçbir şey gelmedi. Zaten hiçbir şey gelmeyeceğini tahmin ediyordum. ellide garanti ödül veriyor. Dur lan. Evet, bir iki yüzlük yüz ucu indirimimiz var. Bir basalım bakalım ne olacak. Aa, hiçbir şey vermedi. Peki bir daha basalım. Hadi bakalım. Gelsin bir şeyler. Gelmezsen ayıp edersin yalnız. Garanti ödül diye pantolonu mu verdin lan bana? Yok, pantolonu vermemiş. Neyse. Harbiden yüz yirmide A V M'yi veriyor arkadaşlar. Bir tane daha basalım. Sen yüz yirmiden önce ver. Gel bu işi rahat daha güzel çözelim. Hadi bakayım abi, ver bir şeyler oğlum ya. Hep böyle. Oho, bu nedir ya? Bu ne oğlum? Çatır çatır geçiyor ya. Basıyorum bir tane daha. Gel lan. Gel bakayım, artık vereceksin bir şey kardeşim. Çaren yok. Oğlum gene bu ne ya şimdi? Küçük kahraman süslemesi. Küçük kahraman derken ben bir küçük kahraman tanıyorum aslında ama şu an detaylara girmek istemiyorum. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Gel artık. Doğru düz verdin onu. Allah cezanı vermesin. Bu ne oğlum? Mutluluk çubuğu olarak kullanırız bunu biz en fazla. Silindir şeklinde. Bu ne ya? Bir garanti ödülüm var ama garanti ödülümü bir almak istiyorum ben. Evet, garanti ödülümü bir alayım. Seyfettin'den bir tane ayışık geldi. Adamsın Seyfettin. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Arkadaşlar ee, açıyorum. Ama öncesinde size sorayım. Abi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hangisi gelir sizce arkadaşlar? Herkes tahmin ettiği rakamı yazsın. Geliyor abi. Hadi bakalım, açtım. <laughs> Ben gerçekten yani bu kaşmer gülüşü yapmam gerekiyordu. <laughs> <laughs> Evet tamam. Sakinim şu an, sakinim. <laughs> Ona yardım. Evet. Tamam. Yok bir şey. Tamam. Evet. Hiçbir şey yok arkadaşlar. yüz yirmide garanti ödülümüzü alacağız. A V M'mizi alacağız. Ee, hadi bakalım. Ee, bastım. yüz yirminin öncesinde geleceğini zannetmiyorum da bakalım yüz yirmiye kadar neler gelecek çok merak ediyorum. Oğlum ver bir şeyler artık ama ayıp ya. Ohohoho! Ne savaşçısı? Tealara savaşçısı. Tealara ne lan? Oğlum enteresan bir ismi var ha bunun. Ama set güzele benziyor arkadaşlar, değil mi? Bayağı iyi set. Bunun kafası var mı acaba? Kafasına bakalım be. Gönder diyelim. Oo, kafası da yokmuş. Çok güzel kafasız set. Tamam, çok güzel. Buna bir kafa da ayarlarız biz. Bu mu acaba? Tealara maskesi. Aynen aynen, maske bununmuş. Tamam oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, geliyor. Yenisi geliyor. Bastım kardeşim yenisine. Güzel bir şeyler var bana. Bence verecek bir şey be. Abi kafalık kullanmıyorum ben. Kask kullanmıyorum ya. D J savaşçı başlığı. Kafasına takarım artık. Bir tane daha bastım. Uzatmıyorum arkadaşlar. Farkında mısın? Çatır çatır basıyorum be. Hiç kıvırtmadan geliyor yani çatır çatır. Aha dört x verdi ya oğlum. Oo, A U G aldı. Bak A U G güzel oldu ha. Oo, gamepad. Lan tuş spamcısı A U G. Oğlum A U G çok güzelmiş. Gamepad. PlayStation gibi. Harbiden A U G'u çok beğendim. Çok değişik bir şey yapmışlar lan. Abi ben çok beğendim A U G'u. Bir tane daha basıyorum oğlum. Kendime hakim olamıyorum arkadaşlar. Ver artık be. Ayıp ediyorsun ama yani. Bak temizleyelim, bitirelim bu işi. Bismillah ya Resulallah. Evet. Bunları da bir al. Evet arkadaşlar, bir garanti ödülümüz var. Gene sizce e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki numaralar arasında hangisinde sizce gelir? E, bir tahminde bulunun lütfen. Osman Çalışçı'dan elli yıldız geldi. Kesene bereket kral. Adamsın. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
yedi diyen, üç diyen, bir diyen, yedi diyen, üç, yedi diyen, bir diyen, sekiz diyen, dokuz diyen, üç diyen, ooo her rakamdan var. sekiz var. Çanta diyor kardeşimiz. Tekrardan bana gözlük vermesi yok mu? <laughs> Verirse söverim. Geliyor arkadaşlar. <laughs> <laughs> Evet. <clears throat> Sakinim. Sıkıntımız yok. Geliyor arkadaşlar bir daha. Çok sakinim. U C'miz de var. <laughs> U C'miz de var. <laughs> Bütün U C amına koyayım. Neyse, neyse. Hadi bakayım, bastım bir daha. Gel lan artık. Gel Allahsız kitapsız gel. Lan gelsene, ne zaman geleceksin daha? Aha bile ya. Allah Allah. Arkadaşlar bir daha basıyorum. Eğer çıkmazsa çok kötü şeyler olabilir burada, bilginiz olsun. Ortam içinde izleyenler dikkatli olsunlar. Gerçekten şu an titriyorum. Arkadaşlar bu arada Yıldızlar Meydan Okuması başlamış. Yapıştırın abi yapıştırabildiğinizi. Yıldızlar Meydan Okuması başlamış. Yapıştırabildiğinizi yapıştırın arkadaşlar valla. Destek olabilenler destek olsunlar. Evet abi hadi bakalım. Bak huzur içinde çözelim bu işi. yüz yirmi de veriyorum dedin, sözünde dur. Bak. Oh. Çok şükür. Sonunda aldık arkadaşlar. Mor intikam A V M'si. Ulan garanti ödülü de geldin be. Yazıklar olsun lan. Öncesinde gelseydin ya. Ayıp ettin ya. Neyse bir takalım arkadaşlar bence. Şöyle bir görelim üzerimizde. Aylık e, şey varmış. Neymiş? Ha, premium. Ha, tamam bunu yaptım değil mi zaten ben şimdi? Bir dakika. Aynen aynen bunu yaptım. Tamam güzel. Niye bu neymiş? Ha, R P yükselişi. Tamam bu R P zaten tamam. Bir yandan beyin şeyi yaşadım. Son bir tane parçacık alalım.
Abi Yıldızlar meydan okuması bitmek üzere. Face tarafı. Destek olabilecekler destek olabilirse çok mutlu olurum. Az kaldı yapmasına. Bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Esirgemezseniz. Kazanalım şu meydan okumayı be. Şimdi ee, şuradan bir A V M'yi çekelim elimize. Oğlum güzelmiş lan A V M. Dur bir dakika, bunun parçaları otomatik takılıyor değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Dur, atölye, laboratuvar, sendeki. Evet. Özel öldürme efekti alabiliyorum şu an. Ölüm duyurusu nasılmış? Oğlum ölüm duyurusu öf. Öf diyorum ölüm duyurusu hakkında arkadaşlar. Harbiden çok iyiymiş. Silah süslemesi nasıl? Güzel. Oğlum görünüş. Of. Oklara bak oğlum. Yağma sandığı da çok iyiymiş de yağma sandığına basana kadar dünyamız şaşar. Temel görünüm. Şunları bir takalım. Tak. sekiz x'i tak. Bir de şarjörü tak. Uf. Nasıl oldu? Çok iyi arkadaşlar. Harbiden manyak. Veysel takip etti bu arada. Teşekkür ediyorum. Bir kardeşimiz az önce U J istedi. U J istedi. Şimdi de V S gel lan yazmış bana. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar. Bunu yükseltsem mi? Biraz tutsam mı elimde acaba? Başka ne yapabilirim ki? Yükseltebilecek ne var? Karla zaten. Bir dakika, bu Scar değil. Burada za-, burada vurma efekti açacağız. Burada da vurma efekti açacağız. Ha bak, vektörü de yükselteceğim. Vektörde de vurma efektini kesinlikle açacağım. Hacı şunun güzelliğine baksanıza ya. Ya neyse, ben yükselteyim abi bir posta. İlerleyen zamanlarda daha da yükseltiriz. Sonra gelişmiş süreç, sonra ölüm duyurusu yapacağız. Ölüm duyurusuna duracağız arkadaşlar bu silah için. Güzel oldu. Güzel oldu. Şunu açtığımız zaman zaten haritaya korku salmaya başlarız artık. Eyvah. Birileri var haritada, çatır çatır adam temizliyor filan derler. A V N, A V M kullanıcısı yükselt bence demiş Burak. Aa, Berkant. Aynen öyle. Aynen öyle. Tealara savaşçı setimle nasıl görünüyorum acaba? Tealara savaşçı setim ve yükseltilebilir A V M ile nasıl görünüyorum acaba arkadaşlar? Yorumlarınızı alırım.